Archie Brown transferini konuşalım. Ya Archie Brown transferi de belki hani e, ismen çok büyük bir sansasyon yaratmamış olabilir ama Fenerbahçe'nin Archie Brown'u Milan'ın elinden almış olması çok büyük bir olay.
Çok çok güzel hikaye.
E, <laughs> tanıtım filminde de çok güzel bir gönderme yapılmış Milan'a ve o videoda Milanlı taraftarların yaptığı alıntılar o kadar komikti ki.
İngiliz Mehmet Topuz ya.
Yani çok ya özellikle işte Maldini burada olsaydı bunlar başımıza gelmezdi.
Onları ben görmedim. Anlat.
Ha, onu ben de gördüm. Evet.
Baya böyle Türk kafasıyla Milan yönetimini.
Maldini olsa kendi oynardı sol bekte zaten.
<laughs> Yok hani yönetimde Maldini olsaydı.
<laughs>
E, kaptırmazdı.
Kaptırmazdı diyor.
Çünkü Maldini döneminde çok iyi transferler yapmıştı Milan.
Evet.
E, aynı Türk kafasıyla Milan yönetimine çok güzel eleştiriler yapmış Milan taraftarı. İşte sizden utanıyoruz, siz bu tarihin gördüğü en kötü Milan yönetimisiniz falan demişlerdi. Bugün Luka Modric de biraz artık sular durulmuş mudur bilmiyorum ama yaşına takılmışlardır orada da. E, güzel bir gönderme yaptı Fenerbahçe Archie Brown transferinde. Oyuncunun transferini hoca da e, bildiğim kadarıyla çok istiyordu. Ve şimdi Archie Brown transferinin e, yapılışıyla birlikte Fenerbahçe'de nasıl bir e, yapılanma bekliyorsun? Bir
Euroleague'de de e, Milano'dan e, Devon Hall'la Melli'yi alarak şampiyon oldu biliyorsun. <laughs> Fenerbahçe bir Milan şeyi, bir Milan şeyi var yani.
bilmez miyim? Milan'la bir son zamanlarda işte Napoli ağırlıklı gidiyordu bu transferlerdeki.
<laughs> Fe- Evet. Ama bu kez biz mutlu olan taraf oluyoruz.
Evet.
Napoli'de hep üzülen taraf oluyorduk.
Nihayet ya bu şey güzel ama hani bu tarz takımlarla transfer mücadelesi vermek ve genç oyuncular bazlı mücadele vermek çok kıymetli. Bu oyuncu hala hedefi olan bir futbolcu.
Evet.
O da çok önemli. İşte Arabistan'dan önceki son durak olarak görmeyenlerin listesi çoğalıyor. Bu çok kıymetli bir şey.
Ve bence bunun artması da lazım.
Kesinlikle.
Yani e, hep söylüyorum. Ya şu takım deyin ki bana şu takım işte e, yirmi iki yirmi üç yaş, yirmi iki yirmi dört yaş aralığı yabancı oyuncuya yatırım yaptı ve karşılığını alamadı. Ya da çok büyük zarar etti. Ya yok öyle bir oyuncu. Çok nadirdir yani. E, on beşte birdir, yirmide birdir. E, Fenerbahçe'de bence bu oran daha yüksek. Yani daha başarı oranı daha yüksek. Ya hiç konuşulmuyor. Attila Szalai bile on küsür milyon euroya Bundesliga'ya yolladı Fenerbahçe. Ee, Jayden Oosterwolde sakatlanmasa muhtemelen bu yıl Premier Lig konuşuyorduk. Ee, Ferdi Kadıoğlu, hadi ona çok daha gençken yatırım yapıldı ama e, şey oldu yani o bir değer olarak ortaya çıktı.
Kim Min-jae. Hı hı.
Kim Min-jae çok güzel bir örnek senin söylediğin gibi. Elif Elmas var işte vesaire vesaire. Vedat Muriç var. Yani şimdi aklıma geldikçe sıralıyorum.
Evet.
Ama yani işte bu taraftar da çok da memnun etmiyor. Bir de işin bu boyutu da var. Yani böyle biraz daha isimsiz, biraz daha genç, yirmi iki yirmi beş aralığında olan oyuncular ya işte bir tane de şöyle bir baba isim görelim talebi oluyor e, yönetimlerden. Yönetimler de genelde o tarafa doğru kaymaya çalışıyorlar. E, Archie Brown geçen sezonda zaten Fenerbahçe'nin e, almaya çalıştığı, uğraştığı bir oyuncuydu.
Evet.
Fenerbahçe al, alamadı. Alamadıktan sonra bir sakatlık da yaşadı sezonun başında ama sonrasında devam etti ve e, epeyce iyi işler yaptı Gent'te. E, yani zaten dikkat çeken bir oyuncuydu ki Milan'la Fenerbahçe'nin özel jetleri e, Brüksel'de yan yana duruyordu. Yani e, oyuncunun kalitesini oradan da anlayabiliriz. Ve yani yerine düşünülen, daha doğrusu e, giden oyuncu Theo Hernandez. Milan'dan ayrılan oyuncu ve onun yerine düşünülen oyuncu Archie Brown.
Hı hı.
Baktığın zaman tabii ki bir Theo Hernandez değil ama e, evet, bir aday olarak görmüş ve Fenerbahçe'nin de zaten uzun zamandır takip ettiği bir oyuncuydu.
Aday olarak görmüş Milan sonuçta.
Bence çok değerli bir ekleme oldu. Jayden Oosterwolde ile çok benzetiyorum. Birinin hücumu biraz daha iyi, birinin savunması biraz daha iyi. Bugün e, şey fotoğraflarında gördüm. Portekiz yolculuğu fotoğraflarında gördüm. Aynı böyle bandanayı takmışlar. <laughs> İkisi, ikisi o, biri sol stoper, biri sol kanat, e, kanat bek. Orada enteresan bir ikili olabilir yani Fenerbahçe'de. Bir de fizikler de çok benziyor biliyorsun. bir doksan üzeri ikisi de.
Evet.
E, böyle atletizm falan. Enteresan bir ikili olacak gibi e, görüyorum. Jayden Oosterwolde ile e, Archie Brown'u. E, bakalım yani ben doğru bir hamle olarak bil, e, görüyorum. Yani bugün Jhon Duran'ı nasıl beğendiysem Archie Brown'u da aynı şekilde e, doğru bir transfer olarak görüyorum. Bu arada bu iki oyuncunun Fenerbahçe'nin artı ikisini doldurduğunu da ifade edelim.
Evet.
O yeni değişen kuralla, e, iki bin iki doğumlu ya evrilen kuralla artı ikiye dö- e, döndü. Yani şunu ifade etmem lazım. E, ben şahsen bu tip transferleri daha çok seviyorum. Şimdi elbette Asensio, Asensio beni de heyecanlandırıyor ama şimdi yirmi dört yaşında Asensio adayı bir oyuncu gördüğüm zaman daha fazla heyecanlanıyorum. Bu demek değil ki bütün oyuncular böyle olsun. Ama bu dengeyi koruduğunuz müddetçe de ben e, başarının geleceğini düşünüyorum. Fenerbahçe, ben yıllardır söylüyorum, yani üç dört sezondur, son üç dört sezondur. Jesus'tan sonra diyelim. Jesus da bence kötüydü transfer dönemi. İsmail Kartal dönemi de, Mourinho dönemi de bence kötü transfer dönemi geçirmedi yazları baktığında. Hep sıfırdan neredeyse, özellikle İsmail Kartal döneminde sıfırdan, Mourinho döneminde de hani üç dört tane değişti. Ama e, sorun sezon içerisinde o oyuncuların değerlendirilmesi noktasında oldu. E, inşallah bu sezon öyle bir durum olmaz. Yani şu anda yine değerli oyuncular kadro, kadroya katılıyor ve bu oyuncuların <coughs> e, bu oyunculardan verim alınacak oyun düzeninin, takım olgusunun oluşturulması en önemli şey Fenerbahçe için. Hala da tabii bir sürü oyuncu da konuşuyoruz. Başka takviyeler de olacak.
Hı hı.
İyi bir gidişat var şu an. ikide iki diyorum. Ee, Yani e, böyle devam ederse de, hani gördüğüm yol devam ederse de Fenerbahçe için epey iyi bir transfer dönemi diyeceğiz.
Şimdi son gündeme gelen isimden başlayalım. Granit Xhaka isminden başlayalım. Ee, son günlerde Bissouma transferini daha böyle iddiasını daha ağırlıklı konuştuk. Şimdi yanına Granit Xhaka transferi de eklenmiş durumda. Böyle bir ihtimalden bahsediliyor. yetmiş iki saat içerisinde işte görüşmeler yapıldı ve Fenerbahçe işte Arabistan takımı da istiyor e, Granit Xhaka'yı. Ondan önce transferi bitirmeye çalışıyor. Granit Xhaka transferiyle ilgili iddialar doğru mu? Ee, aynı zamanda başka soru işaretleri de var Granit Xhaka gündeme geldiği için. Onu da eklemek istiyorum. Şimdi Bissouma ismi konuşuldu. Bazıları diyor ki Bissouma varken niye Xhaka'yı alıyoruz? Bazıları diyor ki ikisi birlikte zaten alınmalı Fenerbahçe'nin daha iddialı bir kadro, daha istikrarlı bir orta saha kurabilmesi adına. Çok fazla soru işareti var orada. <coughs> Önce Xhaka iddialarının doğruluğunu sana sormak istiyorum. Sonrasında bu diğer soru işaretlerini de netleştirelim.
Yani sonuçta e, haberi yapan arkadaş Alman medyasında önemli bir e, haberci ve hiç ortada yokken bir anda e, bu iddiaları gündeme taşıdı ve Suudi Arabistan'a gidecekken, neredeyse gidecekken Granit Xhaka bu iddiaları ortaya çıkardı.
Evet. Evet. Neom diye bir takıma gidecekti.
Neom evet yeni çıktı şeye, birinci yani.
Hı hı.
yüz yirmi tane falan oyuncu istediler şu ana kadar onlar abi.
Evet, bir, o yüzden kimse gitmiyor ama orası bir şeymiş. Öyle Neom diye bir şehir yokmuş mesela. O bir projeymiş yani o.
Hmm.
Böyle bambaşka bir şey. Oraya kimse gitmek istemiyormuş o yüzden. Öyle enteresan şeyler duymuştum.
Nerenin takımıymış? Hangi şehrin?
Neom
Nereyi temsil ediyor yani?
Ha, evet.
Neom diye bir yer yok mesela, anladın mı? O şeyin ismi, o şirket mi artık neyse bilmiyorum.
Tabii tabii o anladım onu.
Neyse e, konuyu toparlayayım. Granit Xhaka'ya dönecek olursak. Granit Xhaka hikayesi benim açımdan sürpriz. Neden sürpriz? Fred, efendime söyleyeyim, e, Amrabat ve Szymański gibi dört tane bana kalırsa pasörlüğü de hiç fena olmayan, topla ilişkisi hiç fena olmayan e, oyuncusu var. E, Bissouma'yı niye Fenerbahçe istiyor? Bissouma onlardan daha farklı profil. Biraz daha atletizm, işte az önce Sefa Can'ın anlattığı gibi daha farklı bir orta sahaya şey katabilecek, çeşitlilik katabilecek bir oyuncuydu Bissouma.
Hı hı.
Granit Xhaka da aslında işte bu pas oyunu ya da ne bileyim set oyunu dediğimiz oyunun dünyadaki en iyi uygulayıcılarından bir tanesi diyebiliriz herhalde son yıllarda. Yani Bayern Münih'e karşı kazanılmış Bayer Leverkusen şampiyonluğunun da mimar mimarlarından bir tanesi.
Bir numaralı aktörü.
Şimdi burada ben tabii garipsiyoruz. Biz kendi içimizde bazı şeyleri kafada oturtamıyoruz ama yani ben hep aynı şeyi söylüyorum. Ben her ne kadar eleştirsem de Bir gerçek var. Bu takım Jose Mourinho'ya emanet edilecek bu sezon. Transferlerin de onun fikirleriyle ve onun istedikleriyle yapılması lazım. Şimdi Jose Mourinho'nun ne oynayacağı konusunda tabii ki az çok duyuyoruz ediyoruz ama hani bu fikirler de değişebiliyor ilerleyen dönemde. Şimdi üç dört bir iki gibi az önce konuştuğumuz bir düzende e, oynayacaksa Fenerbahçe mesela, hani Granit Xhaka direkt Leverkusen'den hani tak çıkar buraya sök, e, tak çalıştır devam et yani.
Evet. Evet.
Öyle bir durum şu anda baktığında.
Hı hı.
E, çünkü niye? Aynı sistemi oynuyordu işte Florian Wirtz'le efendim e, Xabi Alonso'yla aynı sistemi oynuyordu. Benzer bir sistem oynuyordu ve e, orada çok da başarılı oldu. E şimdi şunu düşünüyoruz. Bu takımı en iyi, bu takımın neye ihtiyacının olduğunu en iyi bilen kişi kim? En yakından bilen kişi kim? Jose Mourinho. Hani Leverkusen'de Granit Xhaka'nın ne yaptığını ve Fenerbahçe'de neler yapabileceğini en iyi bilenlerden biri Devin Özek'se.
Devin Özek.
Yani burada artık çok böyle ya ne işi var bu adamın burada filan diyecek bir noktada olmamamız gerektiği kanaatindeyim ben.
Kesinlikle.
Demek ki bir planları var ki, çünkü Mourinho Devin Özek'e anlatıyor ne istediğini. Devin Özek de o profilde oyuncu arıyor piyasada. Yani o profile en yakın oyuncu arıyor piyasada. Şimdi evet bak bu Mourinho'nun benden istediği şu e, tiplemeye uyuyor diyorsa şayet e, Devin Özek bu yüzden girmiştir bu transfere diye düşünüyorum. Bissouma konusu da şöyle Rezzan, yani Bissouma'yı öyle bir noktaya getirdik ki Bissouma geliyor, bitti, imzalıyor. Öyle bir durum yok. Yani şöyle, bir kere İngiliz takımlarından bonservisle oyuncu almak kadar zor bir şey yok. Yani o e, Ağustos'un otuz birini geçtikten sonra filan bazı şeyler çok daha makul hale geliyor. Şu anda Fenerbahçe Tottenham'la masaya oturacak seviyeye getirmedi olayı, getiremedi olayı. Ma, e, Tottenham derse ki ben senin istediğin şartlara yaklaştım. O zaman Fenerbahçe üç al beş ver pazarlığına masasına oturur. Yani şu anda öyle bir durum yok. Şu anda oyuncunun ayrılmak istediği ve Fenerbahçe'ye sıcak baktığı bilgisi var. Onun dışında da e, çok somut bir gelişme yok, açık söyleyelim. Yani Tottenham tarafı olduğu için çok somut bir gelişme yok.
Abi bir de bu tip oyuncular, ben mi yanlış biliyorum? Yani İngiltere'de işte takımında mutlu değil, satılacak veya satış listesinde. O noktaya gelen oyuncular genelde diğer İngiliz kulüpleri tarafından tercih ediliyor zaten.
Yani ediliyor, evet.
Yani o lig içinde kalıyorlar genelde.
Evet. Ama
Hı hı.
Yani kolay bir süreç olmuyor.
burada biraz daha farklı bir durum var. Burada biraz daha farklı bir durum var. Burada Fenerbahçe çok sürecin başından hatırlarsan ben burada Ali Koç Jose Mourinho görüşmesinin de Olduğu Haziran başındaki dönemde anlattım. Heung-min Son ve Bissouma ile alakalı temaslar olduğuna dair.
Evet.
Yani işte Mourinho'nun talebi çok daha erkenden hani e, ben seni takımda görmek istiyorum demesi vesaire gibi etkenler dolayısıyla Bissouma konusunda biraz Fenerbahçe yol kat etmiş durumda.
Ha, orada avantajlıdır tabii.
Biraz değil, epey kat etmiş durumda. Ama yine söylüyorum yani şu anda Tottenham'la bir pazarlık masası falan durumu yok yani. Kolay bir transfer değil. Bak olmayacak demiyorum. Ama kolay bir transfer de demiyorum. Yani e, tamamen kulübün bakış açısıyla alakalı bu. Tottenham kulübünün bakış açısıyla alakalı. E, eğer biz şartlarım, yani şimdi öyle bir şey ki bana şimdi Rashford soruyor. Rashford abi Rashford olmaz mı? Manchester United gözden çıkarmış. Manchester United gözden çıkarmış da kırk milyon pound istiyor.
Tabii öyle gözden çıkarmış.
Yani bu işin işin kendi şartlarına uygun uyuma boyutu da var. Yani ona bakarsan her oyuncuya talip <laughs> olabilirsin yani, anladın mı? Amrabat gerçeği var. Amrabat şu anda Fenerbahçe'nin futbolcusu. Bonservisi Haziran ayında ödenmiş bir futbolcusu bu arada. Yani Amrabat'ı elden çıkardı da Fenerbahçe yerine adam arıyor durumu da yok. Yani o da kolay değil. Ya ikinci forvet kim olacak? İkinci forvet kim olacak sorusunu benim yanıtlayabilmem için önce Yusuf En-Nesyri'nin bu takımdan ayrılmış olması lazım.
Tabii En-Nesyri'nin ne olacağının belli olması lazım tabii.
Yani şu anda öyle çok kolay e, değil. altı numara pozisyonu, ikinci forvet, kaleci. Kaleci de aynı şekilde Livakovic devam ediyor. Şu ana kadar ulaşan bir teklif yok. Szymański dediler. Szymański İtalya'ya gidiyor dediler. Szymański ile alakalı da somut bir gelişme yok. Yani şu anda e, birini göndermeden birini alma dönemi işte bu şeyle bitecek muhtemelen. Skriniar ve Asensio ile bitecek muhtemelen. Öyle gözüküyor. E, yani Skriniar'ı hoca aşırı istiyor. Asensio da çok büyük bir fırsat olarak duruyor Fenerbahçe'nin önünde. E, bu ikisini alalım. Birinci öneleme. İşte üçüncü öneleme mi oluyor? Kaç? Bir, işte ilk, ilk, ilk öneleme.
Ya ilk çıkacağı maç diyelim.
Sonrasına peyderpey. O yüzden dedim ya sana hani nasıl olacak dedin. Hani ondan sonra mesela ya şunu söyleyebilirim şimdiden. Fenerbahçe <coughs> ilk önelemede Yusuf En-Nesyri ile oynayacak yani. Yusuf En-Nesyri oraya kadar kalır. Osimhen gitmezse Al Hilal'e oradan çok böyle e, astronomik <laughs> onun başka şeyi de vardı. Astronomik <laughs> bir teklif e, konuşuluyor. Yani e, özetle Amrabat, En-Nesyri, Livakovic işi bu üç çözülmeden kaleci de altı numara yani yeni bir orta saha diyelim ve e, santrfor belirsiz.
Forvet.
Yani Asensio, Skriniar bunlardan bağımsız.